Hafızanı kullan ve Mnemosyne. Yunan mitolojisine göre tüm tanrı ve ölümlülerden daha uzun süre hafıza tanrıçası Mnemosyne ile birlikte olmuştur. Bu birleşmeden şiir, destan, ilahiler, dans, komedi, trajedi, müzik, tarih ve astronomi gibi alanlara hakim olan dokuz ilham perisi Müz doğmuştur. Yunanlılar için enerji ile hafıza Mnemosyne birleştiğinde hem yaratıcılık hem de bilgi ortaya çıkmıştır. Hafıza tekniklerinin gücü. Bu doğru bir gözlemdir. Eğer bu kitapta açıklanan hafıza tekniklerini doğru bir şekilde uygularsanız, sadece hafızanız değil, aynı zamanda yaratıcılığınız da artacaktır. Hafıza ve yaratıcılıktaki bu çift gelişme, genel zihinsel işlevlerinizi hızlandıracak ve bilgiyi daha iyi anlamanızı sağlayacaktır. Bu süreçte, beyninizin sol ve sağ yarım küreleri arasında yeni ve dinamik bir sentez oluşturacaksınız. Kitabın içeriği. Bu kitabın sonraki bölümlerinde, önce basit hafıza sistemlerini, ardından daha gelişmiş sistemleri ve nihayetinde hafıza uzmanlarının güneş sistemi olarak adlandırdığı büyük sistemi öğreneceksiniz. Bu sistem sayesinde istediğiniz kadar çok bilgiyi hatırlayabileceksiniz. Elde ettiğiniz bu olağanüstü sonuçları uzun süre korumanız için, kitabın son bölümünde hafızanızı nasıl düzenleyeceğiniz ve koruyacağınız açıklanmaktadır. Özetle, bu metin, Yunan mitolojisindeki bir hikayeyle başlar ve hafıza tekniklerinin önemini vurgular. Bu tekniklerin doğru uygulanmasıyla hem hafızaya hem de yaratıcılık geliştirilebileceği belirtilir. Kitabın amacı, okuyucuya çeşitli hafıza tekniklerini öğreterek daha iyi bir hafızaya sahip olmasına yardımcı olmaktır. Anahtar kelimeler: hafıza, Mnemosyne, müz, yaratıcılık, beyin, hafıza teknikleri.